En, en önemli sorunu insanları ahmaktır. Yani M P girtiya, piyasa serbest olmuş ki keka. Yani bu videoyu yayınla abi.
Peki esnaf ne durumda?
Esnaf mala diyan xarabiya, esnaf pe girtiya. Esnaf yani ştame derketiya. Piyasa serbest olmuş, beş milyona olan şey yirmi beş milyon olmuş, çarpı beş, kim kime dumduma ki kika.
Bunun sorumlusu kim?
Bunun sorumlusu ben de biliyorum kimdir, sen de biliyorsun kimdir.
Söyle.
Odur o. Famka.
Teşekkür ederim.
Anladın sen.
Bu radyasyona karşıyız bakın. Burada valimize sesleniyoruz. Burada çoluk çocuk gördüğümüz gibi hep, hep, hepsi hasta durumda. Bu radyasyon yapılırsa mahalle zarara uğruyor. Niye birbirimizi kıralım? Niye insanların kalbini kıralım? Niye zorunlu olmadıkça niye böyle yapalım? Hep burada valimize sesleniyoruz. Lütfen kimseyi, güçsüz olanları ezmeyin. Paranız var, şirketiniz var, hepsi yerin dibine basın. Burada insan hayatında önemli mi kardeş? Bu radyasyon burada yapılmasa, gitse başka yerde yap, başka yerde yapılsa olmaz mı? Dağda. Mesela gitsin dağda yapsın. Yani bizim mahalle gelmesin. Evet. Ben, biz çocuklar olarak geleceğimizi garanti altına almak istiyoruz. Bunlar hepimizi hepimizi zehirler. Evet. Hepimizi de. Bugün komşumuzun evine dikildi, yarın bizimkimize dikilir kardeş.
İş yok. Hayır, iş yok.
Hakkımı helal
Vallahi de dayanamıyorum artık, bu ne ya? İş yok, iş yok. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüyor. Bakın ya biz açız, açız, açız. Yeter, hastayım, hastayım. İş yok, açım.
De devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz.
Devletsiz millet ne? Lan bu devlette hard kapitalizm var lan.
Hard kapitalizm.
Leşçi, can alıcı.
E, tamam.
Dur sözümü kesme, dur.
Kesmiyorum.
Faşizan var, faşizan, anladın mı?
Tamam, biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlı moruklar yok mu lan? Özlenen yaşam mucizelerle değil, devrimle olur. Ha.
Ne kadar aldın?
Yerden öyle verdi adam. Açık açık.
Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane, o bir tane, o bir tane.
Peki ne diyorsunuz?
Ben hiçbir şey demiyorum. C H P çeksin gitsin. Alsın başını da gitsin.
Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı?
Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum, sor bir kim kimi seviyor? Bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş?
Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım dağın dikine. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün, olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular. Gözümde silinsin kuşlar bülbülser. Kayıp bittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün, sen beni o zaman gör.
An, bunu anlamadığım için
Desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil, Kur'an'ın dediği olsun.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
He. Niye Cumhur...
Sayın Cumhurbaşkanı, herkesin Cumhurbaşkanı.
Senin Cumhurbaşkanı olabilir, benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki benim olsun.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz sensin. Terbiyesiz kralı sensin.
Sensin terbiyesiz.
Burada kabadalık yapma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Benim canımı sıkma. Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi bak görüyor musun?
Konuşurken Erdoğan Erdoğan diye konuşmayacaksın.
Biz bu ülkede anlaşamayız.
Adam olacaksın.
Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim.
Düzgün konuş.
He, düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil.
Sen de Cumhurbaşkanı.
Anladın? Değil.
Ver verme. Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
E, estağfurullah. Adam ol.
Bunu bu şeydir, tütündür. <laughs> Bu tütündür ha. Allah Allah kokla. Tütündür, tütün. <laughs> He?
O neydi?
Bu tütündür ha, burnumu çekiyorum.
Niye dayı?
Başım ağrıdığı için. Hmm. Başım ağrıyor, bunu çekiyorum. Ondan sonra şey oluyor. <laughs> Vay, vay kurban olayım sana. Vallahi bak. Ya, ya ne yapalım işte.
Gözlerimi yaktın dayı.
Dünya işidir. <laughs> Ay babo.
Dayı şimdi. Dayı.
Ben, ben yarın yarın hastaneye gideceğim. Şey mi arıyor?
Geçen hafta bilindiği gibi üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim?
Ne konu bakımından?
Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Hükümet
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya. Tövbe estağfurullah. Ne ya?
Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak, bin tane adam alacak arkasına. Bin tane adam alacak silahlı, hem de silahlı. Hayırdır diyecek, ne Türkiye'si diyecek, ben buraya para saymışım, ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? on dört milyon mülteci sokmuşlar lan şu şu. Lan şurada bir tane var. Lan e, ele, ya, değmez la, öldürürüm lan. Allah'ın tövbe Suriyelisi gelmiş bir de kafa tutuyor.
Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde?
He?
Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde?
İş sağ kardeşim. Eyvallah. Ülke giderek iç savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş bir buçuk. Kırpin ilaç ilaç. Bir buçuk lira bir kırpin olur mu ya? yirmi beş kuruş olacak ya. Krem alıp bisküvi iki lira iki buçuk lira.